Evet arkadaşlar, birinci bir gizli bölümümüz. Arkadaşlar bu arada Brookhaven'ın birinci sezon birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu serimizin devamı da gelecek. Arkadaşlar buraya nasıl girdin derseniz herkes bunu çok kolay biliyordur. Lan ne oldu? Kendimi bir sıfırlayayım. Tamam. Şimdi şöyle. Arkadaşlar şimdi size birinci gizli bölümü göstereceğim. Yerleri de şarkı söylüyor. Evet arkadaşlar, birinci gizli bölümümüz Dolphinstein'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şunu iki kez tıklasanız zaten. Ondan sonra bu köşeye geldiğinizde sizi alıyor. Şimdi yapacağım. İki kez tıkladım. Geldim. Biraz böyle. Yani arkadaşlar bakın. Lay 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 lay. Burası benim gibi. İkinciye gidiyoruz. İkinci de arkadaşlar bankada. Bankada herkes biliyor bir tane olduğunu ama onun içinde bir tane daha var. Şimdi ben size ne olur ne olmaz yine de ikinciyi göstereceğim. Göstereyim. Koş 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 koş. Kız nereye gidiyorsun lan? Kalk kalk. Arkadaşlar Brookhaven Bank geldik. Bak çoğunuz biliyordur bunu. Ama bazılarınız da bankanın gizli geçitlerini biliyorsunuzdur. Bak. Şey çantamı silelim. Arkadaşlar burası gördüğünüz Brookhaven Bankası. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. O yeşil kart nerede? Onu tekrar bir alayım bir ben. Oğlum nerede?
Tamam neyse, ben yine gider oradan alırım. Evet arkadaşlar, gizli bölümümüz burası. Ben bir şey daha değinmek istiyorum. İşte size ikinci gizli bölmemiz burası. Buradan dışarı taraftan burası kapısı. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bankaya geldik. Tekrardan evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ben kartı aldım. Gidiyorum. Yok lan. Bu nasıl gülmeydi lan? Tüm koptu. Ya, oturma oturma ya. Arkadaşlar acaba bu şeyde açabiliyor mu? Yok. Neyse. Bakın şimdi. Sizlere bir şey göstereceğim. Burada bomba var, dinamit. Attım. Gitti. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yanlış yere attım arkadaşlar bombayı. Al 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 al. Al çantayı, al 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 al. Al çabuk, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Şimdi ben nereye gittim? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Tamam. Gördüğünüz gibi burası bankanın gizli geçidi. İkinci geçidi. Gizli geçidi. Arkadaşlar burada sapıklar vardı bir keresinde. Eskiden Roblox'ta ben izledim. Burada bir tane sapıklar burada. Terbiyesizler ne yaptı biliyorsunuzdur. Boş verin, ben şimdi söyleyeyim. YouTube politikalarına haykırı gelmesin. Neyse al şu parayı da sil gitsin çantama. Evet arkadaşlar. Ve bu gizli geçidimizi de herkes biliyordur. Arkadaşlar denizde de gizli geçit var mı? Ben var diye düşünüyorum. Bu deniz değil ama bu havuz. Bu da aklıma bir şey geldi.
Bakın nasıl geldi. Sadaka dilenecektim de boş ver. Şimdi arkadaşlar cukkadak kaykayı ayağıma geldi. Neman biz çok uzaktan geldik. Danilo, Danilo. Üf. Ne oluyor? Bu kadar yavaş gitmeme ne gerek var? Şunu çağır. Geri gel. Koş. Koş. Arkadaşlar sapık değil mi ya? Ya yanlışlıkla sapık yazdım kıza. Neyse. Aa, buradaki gizli geçidi unutuyorum. Burada da var diye. Diyordum arkadaşlar, eskiden burası çok açılıyordu. Ama şimdi açılmıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bir şey göstereceğim. Kredi kartı. Bakın. Bana ne oldu? Evet arkadaşlar. Dördüncü gizli bölmemiz burada. Herkes biliyor. Bu fidye isteyenler var, bazı sapıklar. Hadi sana demiyorum ha, kusura bakma. Başkalarına diyorum. Size demiyorum ha. Of. Arabacıya geldik. Of arkadaşlar, arabaya baksana, aşık oldum ben. Bugatti Chiron.
Arkadaşlar şimdi size bir araba göstereceğim. Üf. Mercedes mi lan araba? Arkadaşlar, araba Mercedes. Mercedes G. Brookhaven. Arkadaşlar, geri geri geri. Hemen benzinle doldururum. Burası değişmiş her. Yoksa burası farklı. Kapalı burası. Yallah ya habibi. Bunu indirmenin bir şey yok mu? İndirecek. Şu taraf. Şu var. Tamir ettireceğim hatta. Oğlum araba gitmiyor. Allah, araba gitmiyor. Oğlum araba gitmiyor lan. Arabaya. Ya oğlum. İnme. Çıkma. Aptal çıkıyor ya. Eroni. Şuraya. Tornavida çıkacağım. Çıkacağım işte. Çık şimdi. Çık şimdi baba. Ne kardeşim? Ne kardeşim? Ne kardeşim? Burada şeyleri tam hop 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 şöyle şöyle. Arabamız lan ne yaptım? Şu motoru da değiştireyim. Araba cillop gibi oldu lan. İndi. Aç. Fakat Limon tayfa. Neyse artık. Salak. Salak yazanlar. Esnediden her sandım oldum Mevla yerim. Esnediden der. Kredi kartımız nerede? Ben gideyim kışık. Plan ödeyeyim. Paramı. Esnediden dersen. Hadi. Böyle alayım diye. Benzini doldur kardeşim. Doldur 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 doldur. Fulle fulle fulle. Fulle oğlum depoyu. Sin doya doya. Sin doya doya kara kızım. Limon tayfa. Arkadaşlar bugünkü videomuz sona ermek üzeredir. Ve sizi bir kez daha gezdireceğim. Arkadaşlar gezi geçirdim. Benim bildiklerim bu kadar. Gizli geçit var mı? Neyse arkadaşlar ikinci bölümde bazenleri. Evet arkadaşlar ikinci bölümünde göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve abone ol ve like at, bildirimleri de açmayı unutmayın. Birinci sezon birinci bölümü burada sona ermiştir arkadaşlar.